Merhabalar, adım Cemre Nur. İTRİ Güzel Sanatlar Lisesi 10. sınıf müzik bölümü öğrencisiyim. Müziğe ilgim küçük yaşlarda başladı. Ailem o zamanlar bana gerçek mikrofon, gitar, bağlama, mandolin, davul, darbuka gibi müzik aletleri alıyordu. Ben de hem şarkı söyleyip hem onları çalmaya çalışıyordum. İlgimi çeken en büyük enstrüman da piyano oldu. 3. sınıfa giderken TRT Ankara Radyosu Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu sınavlarının açıldığını duydum. Hemen ailemle birlikte kaydımı yaptırıp girdim ve sınavı kazandım. Lisede de müzik alanında bir liseye gitmek istediğime karar verdim. Sonrasında İpek Dereli, Ebru Ada Ersoy, Güliz Çağatay ve Aziz Çağatay hocalarımdan şan dersi aldım. Güzel Sanatlar Lisesi sınavına girdim ve kazandım. Bu sınavda bize sorulan sorular tek ses, çift ses, üç ses ve dört ses oldu. Piyanoya aynı anda seslere basıp bizim ayırt etmemizi istiyorlardı. Bir melodi çalıp onu tekrar etmemizi istediler ve ritim. Sonrasında çalma ve söyleme bölümümüz vardı.
Evet.
Şu anda bulunduğum İTRİ Güzel Sanatlar Lisesi'nde kanun öğrencisiyim. Okulda tek kanun çalan öğrencisi benim. Ömür Demirözlü hocam tarafından yoğun çalışmalar içerisindeyiz. Kanun çalarken sanki o döneme gitmiş gibi hissediyorum kendimi ve bunu da dinleyicilere vermeye çalışıyorum. Beni bugünden alıp geçmişe götürüyor. Sanki kendimi kanun çalarken zamanlar arası bir yolculuk yapmış gibi hissediyorum.
Tekrar.
Benim buralara kadar gelmemdeki en büyük destekçim ailem. Hem maddi hem manevi açıdan olsun. Hiçbir zaman pes etmemem gerektiğini, neyde mutlu olacaksam o yönde hep ilerlemem için beni hep desteklediler. Çok teşekkür ediyorum aileme de.
Tekrar. Acele etme.
Kanun çalarken hissettiğim duygular gerçekten tarif edilemez bir şey. O anki hüznümü, mutluluğumu o anda yansıtabildiğim bir enstrüman. O araya kattığım nameler, taksimler, peşrevler beni gerçekten çok mutlu ediyor. O duyguyu karşı tarafa hissettirebiliyorum. Geçmiş müzikler bana daha anlamlı geliyor, daha güzel.
Tekrar.
Güzel Sanatlar Lisesi sınavlarına girecek küçük arkadaşlarım için verebileceğim en büyük tavsiye, sizi yeteneğiniz bir yere kadar götürür. Diğer alanlar gibi sizin de ekstra olarak disiplinli, özverili ve azimli çalışmanız gerekir. Bu şekilde başarılı olabilirsiniz. Ayrıca sınava girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Müzikle kalın, müziği hep sevin.